İzleyici üç yüz olmuş. Ben tekrar ben tekrar dekolte açıyorum. Belki belki şöyle bir meme çatalı. Çingene şeyi açıyorum, dekoltesi. Şöyle ucundan, böyle ucundan sağa sola döner.
Tolga hoş.
Hoş buldum.
Ne?
Az sonra en iyi benimde.
Dördüncüsü geldi. Ne? Kovalamaca. Çuf çuf. Furkan Sarı kademeye.
Çuf çuf ne?
İzliyorsun chat, izliyorsun chat, izliyorsun.
Adam ne darladı beni ya.
Lan vurma adamı. Adamı vurma.
Al vuramadım. yetmiş beş vurdum.
Ananı sikeyim.
Chat izliyorsun.
Chat izlesin ama.
Amına kodumun rezaleti ya.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Olur bunlar. <laughs> Olur bunlar.
Orospu!
Anında durması çok iyi ya.
Kanka kulağımın üstünü çok kaşındırıyor kanka. Yani hele bak ne oluyor biliyor musun kanka? Önü kanka alnıma düşüyor amına koyayım. Kanka alnımın bak ne oluyor biliyor musun? Önüne düşüyor kanka. Her bak her otuz saniyede bir şu hareketi yapmam gerekiyor bak kanka. Şu hareket kanka. Kanka bu hareket kanka. Bu hareket ne oluyor biliyor musun kanka? Bunu yaptıktan sonra kanka olmuyor kanka. Bitmiyor. Kanka burayı da yapman lazım. Çünkü niye biliyor musun kanka? Hani arkada da var ya kanka. Önü de var kanka. A- arkada olunca kanka böyle basıyor yani, anladın mı? Olmuyor yani. Hele yanlar kanka. Yanlar kanka çok zor kanka. Hani arkayı zaten konuşmuyorum kanka. Ense kanka. Kaşınıyor amına. Çok kaşınıyor amına.
Kellik iyi diyorsun yani.
Bak be. Ama kanka zor. Kellik.
Yani iç çamaşırıyla fotoğrafı atıp eve geldin karşında böyle duruyorum ne yaparsın yazıyorsun. E sikerim.
Eller yüzde seksen yedi oranla yıkanmış. Harikasınız arkadaşlar. Harikasınız. Çok güzel hijyen diyenler. Hop! Mayko! Gel lan. Kaşar.
Come on.
Ne oldu? Look at those moves. Look at those moves, bitch.
So, this is home now?
Huh? Huh? What? What?
Not for long.
Huh? You can't, you can't catch me, bitch. You can't catch me. Oh yeah.
You know what? Let's just leave. Let's get out of here.
Kanka, e, Nas suresini şöyle bir şey okumuştum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Hızlı okumak lazımmış. Çünkü sen onu okurken cinler de onu tersten okuyup counterlamaya çalışıyormuş.
Ben böyle harbiden zeki kız bulamıyorum.
<laughs> Zeki kızı en iyi benim programında bulacağını mı düşünüyorsun peki?
Eee zekisin kanka. Bir şey diyeceğim.
He.
Hakikaten mesela hiç e, Boğaziçi'li bir kızla mesela herhangi bir e, münasebetin oldu mu?
<laughs> Evet.
Benim de oldu.
<laughs> Yani.
ama ama ama
yüzde yedi muhabbet.
Arkadaşlar hype treni var diye bu kadar yükseğiz.
Çok hype'ız çünkü hype.
Yani. Çünkü hype tren böyle bir şey.
Hadi lan.
Lan hadi lan.
Can kardeş!
Yüzde beş.
Oldu. Mustafa'yı at, havaya at.
Gel gel. Bir, iki.
Devam ki ya. Bir şey diyeyim mi?
Haydi ki.
Bu sahneyi ne için izlediğimi de açık açık söyleyeyim.
Bunu mu?
Öldüğünde dekolte veriyor ya. Kanka sen de onun için izliyorsun, kabul et.
Kanka. Ya şov yapma amına koyayım hadi. Kabul etsene kanka.
Oğlum sen nasıl ne tür bir insansın ya? Sen nekrofili falan mısın ya?
Ya alakasız amına koyayım ya. Gerçekten alakasız. Alakasız.
Bihter.
Canım.
Eve geliyorum. Yanına geliyorum.
Biliyordum.
Ben gelene kadar sakın bir delilik yapma. Sakın
Aa.
Yok yok biz izleyelim, onlar bizi izlesin. <laughs> Böyle bir şey yaşayalım.
Amcama. Annenle konuştum.
Biz pişirdik.
Ekip, ekip bizzat pişirdi. Siz mi pişirdiniz?
Evet evet. Efe ben vejetaryen olmasam biliyorsun yerim kanka.
Bize çok taktik de lazım değil aslında ya.
Yalanım yok. Ha?
Ben hem tamamını yemem. Onlar bölüştü reis. Sen vejetaryen olduğun için ben, şu an...
Ben, sana bir şey diyeyim mi? Biz bunu pas geçiyoruz abi. Bizim ihtiyacımız yok.
Pas geç. Biz yemek istemiyoruz.
Biz ne kazandık?
Şimdi ben size taktik
Ne kazandığımızı bilmeden taşak yedim kanka ya. Niye yedim biliyor musun?
Sen o yediğiniz taşak...
Kanka niye yedim biliyor musun? Mehtap, Mehtap direkt ağzına attı, bana da direkt verdi. Mehtap...
Kanka bir dakika, yediğiniz yürek değil mi?
Ha. Değil oğlum, billur koç taşağı amına koyayım.
Koçun billurlarını mı yediniz?
Evet.
on numara. Bu arada yeniyor yani.
Yeniyor zaten de yani.
bayağı. Ramazan, İşte Ramazan diyorum, Kurban Bayramı'nda bayağı ben çok billur yedim.
Ya ben yemezdim.
Onu babam böyle soteler de.
Ya. Hı.
Soteler böyle.
Taşak mı?
<laughs> Taşak sotesi. <laughs> Yerdik yani. Bir şey lezzetli bir şeydir bu arada.
Ya Çok da güzel değildi.
Çirkin değil.
Ecem'cim tabakları
Bak,
aramazsın.
Az önce.
Benimkilere diyor üç parça salça tarçın parası. Ayağımda varken bir çift Prada. Ne yapıyorum ben burada sırada? Olmamam lazım asla sıradan. Almam gerekiyor ekspres kasadan.
Market iyi.